Ben yeni duydum. Sanki araç kiralama gibi sektörden telefon sektörüne girdik. Biliyorsunuz gündemimiz çok yoğun. Ekonomik krizlerden uğraşıyor insanlar. Ondan sonra telefon bizim günümüzde çok büyük bir ihtiyaç oldu. Şu anda mesela en küçük çocuğun elinde bile var. 5 yaşındaki çocuk şu anda telefon bağımlısı olmuş. Ondan dolayı kiralama yöntemi sanki bana biraz saçma gibi geliyor. Çünkü telefon alabilme gibi bir lüksümüz var. Çünkü artık bir ihtiyaç olmuş yani. Bunu kiralamak biraz bana göre mantıksız geliyor yani. Çünkü biliyorsunuz toplum çok kötü bir yere gidiyor. Kimse artık kimseyi çekemiyor. Ondan sonra iletişim sıkıntısı çekmemesi için anneler babalar çocuklarına mecbur telefon almak zorunda kalıyorlar. Onun için bu kiralama yöntemleri sanki böyle yanlış bir yöne çekilecekmiş gibi bir his içime doğuyor. Araba kiralama olayı da çünkü biliyorsunuz ekonomik kriz çok yüksek olduğu için herkes araba alamıyor. Onun için şu anda mesela büyük firmalar bile şu anda araç kiralama filoları kuruyorlar yani. Ondan dolayı işte yani telefon kiralama olayı biraz mantıksız geldi. Ama nasıl oluşacak ilerleyen süreçte göreceğiz yani.